Herkese merhaba arkadaşlar. Sizden gelen soruları çözdüğümüz, sizden gelenler video serimizin ikinci bölümüyle sizi baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, hemen şu soruya bir bakalım. Japonya'da yapılan bir araştırmaya göre 2018 yılında en çok okunan roman türleri olan tarihi, macera ve sosyal roman sayılarının 2017 yılına göre artış yüzdeleri tabloda verilmiştir. Yani roman okumadaki artış yüzdeleri verilmiş ama Japonya'da. Yani Türkiye'de olması garip olurdu herhalde. Ne kadar üzücü değil mi? Neyse, devam edelim. Burada ne kadar arttığını vermiş. Sosyal türden romanlar %35, macera %15, tarihi romanlar %25 artmış. 2017 yılındaki tarihi, macera, sosyal türden romanların dağılımı ise aşağıdaki dairesel grafikte gösterilmiştir demiş. O da burada. Şimdi burada ne yapacağız? Şurada bir ayrıntı vermiş bize, bakın soru kökünde 2018 yılında okunan tarihi roman sayısı 2017 yılında okunan tarihi roman sayısından 6000 fazla olduğuna göre. İşte bu bize soruyu çözdüren anahtar arkadaşlar. Ne yapacağız? Şimdi bu tarz sorularda önce şu daire grafiğinin içindeki açılara göre bir dağılım yapacağız. Yani burada diyor ki 180 derece biz buluyoruz tabi bunu. Sosyal roman 120 derece, macera türü 60 derecede tarihi. Diyelim ki 60x tane tarihi roman okunmuş olsun 2017 yılında. Macera 120x tane, sosyal romanda 180x tane olsun. Yani toplamda 2017 yılında 360x romanın 60x'i tarihi, 120x'i macera, 180x'i sosyal türden roman olsun dedik. Peki ne olacak şimdi? Burada tarihi roman %25 artmış. O zaman bu 60x, bu 2017'deki 60x tabii. Bizim bu arkadaş 2018'e geçtiği zaman %25 artacak. Yani 60'ım ben ilk önce hemen şu kenarda bir yerde yapayım. 60x'in bir %25'ini bulup ekleyelim üzerine. %25'ini bulmak ne demek? Bir sadeleştirme yapıyorum. Aslında burada 4'te 1'ini buluyorum değil mi? Bulduğumuz zaman 15x yaptı. Yani 60x'in %25'i 15x. Peki bunları toplayacağım çünkü %25 artmış. 75x olmuş. Yani ben ne buldum şu an? Şu an şunu buldum arkadaşlarım. 2018'de 60x'ten 75x'e çıkmış benim sayım. Pekala. Şimdi devam ediyorum. Burada bana soruda şöyle bir şey demişti bakın. 6000 fazla. Yani 2017 ile 2018 arasındaki fark 6000. Yani 75x'ten 60x'i çıkardım. Çünkü bu 2018, bu 2017. Burası 15x yaptı. Bu 15x 6000'e eşitmiş.
Değil mi? X ne çıktı buradan? 6000'i 15'e böldüğümüz zaman 400 çıktı. Pekala. Şimdi asıl bomba geliyor. Macera romanının sayısı nedir? Macera 120x'ti 2017'deki değil mi? 120x ile yani 120 ile x'in kendi değerini yani 400'ü çarpıyorum. 40 diyecektim. 400 demem gerekti. Orada bir 40 oldu. Bunda bunu bir çarpıyorum. 48, 1, 2, 3, 48 bin Adana cevabı çıkıyor. Buraya saklanmış ama biz onu bulduk arkadaşlar. Aşağıdaki sütun grafiğinde Atatürk Ortaokulu'ndan bir bilgi yarışmasına katılan öğrencilerin sınıflarına göre dağılımı verilmiştir. Burada bir grafik var gördüğünüz gibi. Şurada 6. sınıflar, burada 7. sınıflar, burada da 8. sınıflar var. Burada kızları kırmızıyla, erkekleri de sarı renkle temsil etmişler. Burada kafamızı karıştıran şey şu olabilir. Burada yine aynı renkler kullanılmış fakat buradaki kırmızı 8. sınıfları temsil ediyor. Buradaki sarı 6. sınıfları. Yani burada bir cinsiyet ayrımı burada da yok. Sadece buradaki grafik için cinsiyet ayrımı var. Şimdi şöyle yapacağız. Soruya bakalım ilk önce. Birinci tur sonunda yarışmadan elenen öğrencilerin dağılımı ikinci daire grafiğinde ise ikinci turda elenen. Yani burada birinci turda elenenleri görüyoruz. Şurada ikinci turda elenenleri görüyoruz bilgi yarışmasından. İkinci tur sonunda finale kalan öğrenciler belirlendiğine göre bu okuldan finale en fazla kaç kız öğrenci kalmış olabilir diyor. En fazla kız öğrenci kalmasına çalışacağız. Şimdi burada 216 derece var. Belki siz görmüyorsunuzdur ama ben şöyle yazayım. Şurası o zaman arkadaşlar ne oluyor? 360'tan çıkarırsam 144 derece. Bu 144 derecede 2 kişiye denk geldiği görünüyor. O zaman 216 3 kişiye denk gelir. Bunu nasıl yaptık? Şimdi şöyle 144 derece hop 2 kişi ise 1 kişi bunun yarısıdır. 72 derece olur o zaman. Kalem yazmadı şu an. Evet. Peki 216. Bakın bu bunun 3 katı. O zaman 3 ile çarpacağım. 3 kişi. Mantık tamamen bu. İsterseniz oran orantı da yapabilirsiniz. Fark etmiyor. Şunu şunları çarpın bakın. Eşit çıkacak. Her neyse. Burayı 3 kişi bulmuş olduk. Şunu bir düzgün yazayım. <clears throat> Evet, şimdi buradan devam edelim. Burada 240 derece var. Demek ki burası 120 derece. Peki burası 2 kişi ise 120'ye 2 kişi düşüyorsa 240'a kaç kişi düşer arkadaşlar? 4 kişi düşer değil mi? Şimdi ilk önce bunları bulduktan sonra şurayı sileyim. Yer açılsın benim için. Yerimiz kısıtlı çünkü. Şimdi bunları yerleştirelim tek tek. Şimdi dedik ki burada 2 kişi var. Burada 3 kişi var. Burada dedik ki 2 kişi var. Burada 4 kişi var. Tamam.
Şimdi bakıyorum. Önce 8. sınıflara bakalım. 8. sınıflar için en fazla kız öğrencinin finale kalmasına çalışıyorum ben. Ona uğraşacağım. Şimdi 8'lerde kaç kişi var burada? 9 kişi var bakın. 5 tane erkek, 4 tane kız öğrencimiz var. Toplam 9 tane öğrencimiz var. Peki 8'lerden elenen kaç kişi var bakın. 4 tane burada, 3 tane burada, toplam 7 tane gidecek. 7 tane gidecekse şu ilk önce bütün erkekleri bitirelim. 5 tanesi gitti. 7 taneden 5 gitti. 2 tane daha götürmem lazım. 4 tane kız öğrencimiz kalmıştı. Onlardan da 2 tane götürdük. 2 tane kız öğrenci finale kalmış olabilir 8'lerden. Şimdi diğer sınıf düzeylerine bakalım. 7. sınıflara bakalım. 7. sınıftaysa kaç kişi eleniyor? 2 kişi eleniyor. Peki burada bir erkek var. İlk önce erkek elensin. Daha çok kız kalması için böyle yapıyorum. Şurada 3'ten 2'ye düşüyor bir tane daha elediğimiz zaman. 2 de burada kaldı. 2 kız öğrencimiz. Devam ediyorum. Şimdi aynı mantıkla 6. sınıflara bakacağım. 6. sınıftan kaç kişi elenmiş? 2 kişi elenmiş. Hemen buradan 2 tane erkeği götürüyoruz. Zaten yetiyormuş. Şuradan kız öğrenciler kaldı. 2 tane de burada. Toplamda 2, 4, 6 kız öğrencimiz finale kalmış olabilir. Cevap Bursa arkadaşlar. Şimdi bu soruya bir baktım göz ucuyla. Bu soru başka bir şey için yazılmaya çalışılmış ve bence daha büyük potansiyel olan bir soruymuş ama sonra harcamışlar yani. Aslında bir örüntü sorulmaya çalışılmış burada aslında ama sonra soruyu büyük ihtimal hatalı yazdılar ve kolaylaştırmışlar. Ya ben de soru yazarı olduğum için bir yayın evinde biz de böyle şeylerle karşılaşıyoruz ama o yüzden aslında bu kötü bir soru olmuş ama yine de çözelim. Şimdi burada diyor ki kartonu alıyoruz. Şu kartonu 9 eş parçaya bölüyoruz. Ortadakini çıkarıyoruz. Sonra bunları 9'a bölüyoruz. Ortalarındakini çıkarıyoruz. Aslında burada bir örüntü sorulmaya çalışılmıştı. Yani burada aslında 1 çarpı 9 eksi, yani 9'a böldüm. Sonra baştaki çarptığım sayıyla kaç tane kartonu bölüyorsam onu çıkarıyordum. Bakın burada 8 tane kalıyor. Sonra burada tekrar 8 ile 8'i 9 parçaya bölüyorum ve bu sefer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tanesini çıkarıyorum. Burada 64 tane kalacaktı falan. Aslında böyle bir soruydu bu. Ama bu soruya şimdi dikkatli bakın. Çok farklı bir şey soruyor. Yani soru büyük ihtimal öğrencimizin kafasını karıştırmış. Aslında kolay. Ama güzel bir soru değil bence dediğim gibi. Şimdi burada diyor ki bu çıkanların her birinin alanı kök 12 santimetre karedir diyor. Bir düşünsenize bir karenin alanı 12 santimetre kare ise ben bunu kök 12 yaparım. Kenarını bulurum. 2 kök 3 değil mi? Burada kaç tane var bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane var. Değil mi? 9 burada, 9 burada, 9 burada, 9 burada.
36 tane var. 36 tane 2 kök 3, 72 kök 3 cevabını bize verdi. Ama dediğim gibi soruyu beğenmedim. Evet arkadaşlar, hemen başka bir soruyla devam ediyoruz. Yarıçap uzunluğu R olan çemberin uzunluğu 2 pi R'dir. Burada çevrenin formülünü vermiş bize. Zaten artık böyle şeyleri ezberlememize gerek kalmıyor. Soru eğer bize bunu soracaksa bilgiyi vermek zorunda. O yüzden artık formül ezberleme gibi bir derdiniz yok. Ama tabii bilmeniz gerekiyor neyin ne olduğunu. Şimdi burada bunun uzunluğunun 2 pi R olacağını söylemiş. Ve şurada devam ediyor. Burada bir daire biçiminde bir disk verilmiştir diyor. Ve bu galiba bu yol boyunca gidecek. Yere değdiği K noktasından ok yönünde döndürülerek ilerletiliyor ve M noktasına kadar getiriliyor diyor. Yani buradan buraya gelecek tahmin ettiğimiz gibi. Diskin yarıçap uzunluğu kök 3 santimetreymiş. Yani şu ya da burası ya da burası fark etmez. Bunlar kök 3 santimetreymiş. Yani bu formüldeki küçük R harfini verdi aslında bize kök 3 santimetre diye. O zaman onu öyle not alabiliriz aslında. Direkt şöyle R eşittir kök 3 diye not alabiliriz. Hatta şuraya yazalım. Evet, devam ediyorum. KM uzaklığı, yani şurası kök 2187 santimetre olduğuna göre disk M noktasına geldiğinde hangisi gibi görünür demiş. Şıkları vermiş. Şimdi bakalım. Şimdi bizim bunu bulabilmemiz için arkadaşlar önce bu arkadaşın çevresini bulmamız gerekiyor. Çevresini nasıl buluyoruz? Bu formülle buluyoruz. Formülden gidelim o zaman. 2 çarpı pi sayısı yerine 3 alın demiş. Onu bile vermiş. R'yi de kök 3 vermişti zaten. Çarpıyorum. 6 kök 3. Bizim diskin çevresi 6 kök 3. Peki yolun uzunluğu nedir? Ona bakalım şurası. Bunu kökten çıkarmamız gerekiyor. Nasıl çıkarıyorum kökten? 2187'yi alıyorum. Şöyle çarpanlarına bakacağım. 3'e böldüğüm zaman 729 yapıyor. Hata yapmadıysak evet, sıkıntı yok. 3'e bölüyorum 243. 3'e bölüyorum artık kolaylaştı zaten. 3'e böldüm 27. 3'e böldüm 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. Şimdi ne elde ettik? Çarpanlarını bulmuş olduk. Peki bu ne işimize yarıyordu? Kökten çıkarmamızı sağlıyor bunları. Bunlar 3, 3, 3 diye kökten çıkıyor. Yani bunları çarpıyorum. 3 kere 3 kere 3 27. Bu 3 içeriden çıkamıyor. Kök 3. Yani ne bulduk bakın. Şöyle bir çizgi çeksem. Tamam mı? Şu nokta K noktası, bu noktada M noktası olsa ve bizim şunu daha düzgün yapmam gerekiyor. Önemli çünkü. Bizim diskimiz şu olsa, tamam mı arkadaşlar? Hatta aynısını yapalım. Şöyle. Diyelim ki şurası A'ymış, B, ondan sonra C ve D bu şekilde isimlendirilmiş. Bu aradaki uzaklıkta artık biz biliyoruz ki 27 kök 3.
Santimetre. Pekala. Şimdi şunu bilmemiz gerekiyor. Bizim diskin çevresi 6 kök 3 santimetre olduğu için birkaç tur atacak. Çünkü bir turda bunu tamamlayamıyor. Peki. Şöyle düşünün. Şu noktada başladım. Bizim arkadaş disk tam bir tur attığı zaman yine 6 kök 3 gittiği zaman yine tam kendi ilk başta bulunduğu pozisyona geri gelmez mi? Yani böyle duruyorsa bir takla atar şöyle tam, pardon bir daha yapalım. Şöyle tam bir takla atacak. Aynı yerine gelecek ve bunu yaptığı zaman 6 kök 3 gitmiş olacak. 6 kök 3, 12 kök 3, 18 kök 3, 24 kök 3 de bunu gitti. Tamam. Şimdi bir daha yapamıyorum çünkü tam tur yetmeyecek. 24 kök 3'e kadar gidebiliyor bunu. Ne kadar fark kaldı arada? 3 kök 3 değil mi? Şimdi bu 3 kök 3 bunun neyi? Yarısı. Yani tam tur değil yarım tur atacak. Bakın yarım tur attırıyorum. Şöyle tam bir ters çevrilmiş olacak. Yarım tur attığı zaman. Bu şekil hangisinde var arkadaşlar? Gördüğünüz gibi. Hangisine benziyor? A, B, C şıklarından. Tabii ki bakın bu şekil cevap Ceyhan. Evet, şu soruya bakalım hemen. Burada bir grafik var. İşte fen, matematik, Türkçe ve sosyal verilmiş. İngilizceninki verilmemiş. Diyor ki 150 tane İngilizce soru çözüldüğüne göre matematikten kaç soru çözülmüştür? Hemen oradaki şeyi bulacağız. Matematik 120 derece, fen 90 derece, Türkçe çıkmamış ama 60 derece, sosyal 40, İngilizce'de X diyelim. Arkadaşlar bunu hani daha güzel fotoğraf çekebilirseniz çok iyi olur. Çünkü hani ben anlayabiliyorum ama belki yayında güzel görünmeyebilir. Tamamen benden alakasız bir şey olduğu için kusura bakmayın lütfen. Hemen şimdi bunları bir toplayalım. Şurası 210 yaptı. 60 ekledim 270, 40 ekledim 310. 310'a kaç eklersem 360 olur. Çünkü tam bir daire olacak. 310, 50 derece değil mi X? Evet, diyor ki İngilizce 150 yani 50 derece 150 soruya denk geliyormuş. Çok basit. Bir derece kaç soruya denk gelir? 3 soruya denk gelir. Burada ne soruyor bana? Matematikten kaç soru çözmüştür? Matematiğin derecesi kaçtı? 120. 120'yi 3 ile çarpıyorsunuz. 360 derece. Basit bir soru. Evet, bir soru var. Hemen bakalım. Bu sanırım çarpanlar katlar konusundan görünüyor. 200 polis adayının mezun olduğu bir polis okulunun mezuniyet törenine bu adayların 200 yakını katılmıştır diyor. Tören alanına toplanan polis adayları ve yakınları birden 200'e kadar numaralandırılmıştır.
Polis adayı yakınlarına jest yapmak isteyen okul yönetimi polis adayı yakınlarının her direktifinde polis adaylarının birer adım ilerleyeceğini duyurduktan sonra bunun kuralını aşağıdaki gibi anlatmışlardır. 1 numaralı polis adayı yakını polis ileri dediğinde 1, 2, 3'ten 200'e kadar numaralı bütün polisler bir adım. Yani 1 numaralı polis adayı deyince hepsi, 2 numaralı deyince polis adayı yakını deyince polis ileri dediğinde sadece çift sayılar, 3 numaralı deyince sadece 3'e bölünenler, 4 numaralı deyince 4'e bölünenler, 5 deyince 5'e bölünenler falan filan böyle 200'e kadar devam ediyormuş. Sadece 3 adım ilerleyen polis adayı sayısı kaçtır? Şimdi bu artık yani zor görünüyor ama aslında zor. Çok ince bir şey bilinmesi gerekiyor. Ve bence yine iyi bir soru değil. Yukarıda bunun bilgisini vermeden bunu sormamak gerekiyor. Bildiğiniz cevaba göre yazılmış bir soru, beğenmedim ama yine de çözeceğim. Nereden biliyorum? Çünkü çok çıkıyor böyle soru. Yeni nesil hala, yayın evlerimiz hala adapte olamadı yeni nesile. Saçma sapan sorular. Şimdi bu soru güzel görünüyor olabilir ama mantığında şöyle çok basit bir hile var. Şimdi burada aslında şöyle diyor. Mesela burada diyor ki bir numaralı polis yakını konuştuğu zaman 1'den 200'e kadar, yani 1'e bölünen. Sonra 2 numaralı konuşunca çift sayılar, yani 2'ye bölünenler. 3 numaralı deyince 3'ün katları, 3'e bölünenler. Yani burada diyor ki bize 1'den 200'e kadar, tamam mı? 1, 2, 3, nokta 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 200'e kadar hangi sayı sadece 3 kere bölünebilir? Yani hangi sayının sadece 3 tane böleni vardır? Böyle sayılar arkadaşlar karesel sayılardır. Bu bilgi ve bunu vermeliydi bence. Hemen örnek vereyim. Mesela 4. 4 1'e bölünür, kendisine bölünür ve 2'ye bölünür. Mesela buna benzer bir örnek daha vereyim. 9 1'e bölünür, 3'e bölünür ve 9'a bölünürler. 16 dedik. 1, 4, 16. Devam ediyorum. Bunda 2 de var, 8 de var. O yüzden bunu almayacağım. 25 dedik. Bakın 1, 5, 25. Devam ediyorum. 36 desek bakın bu 2'ye falan bölündüğü için olmuyor. 49 diyeceğiz. 1, 7, 49. Farkındaysanız tek, yani 4 hariç tek ve karesel sayılar. Bunun neden olduğunu ben derslerde, videolarda anlatmıştım aslında. Normalde hep çift çıkar. Mesela hani başka bir sayı örnek vereyim. Şimdi sorudan bağımsız gidiyoruz gibi olacak ama bunu öğretmem gerekiyor. 1 kere 14. Mesela 14'ü öylesine salladım kafadan. Karesel bir sayı olmadığı için. 2 kere 7 bakın. Hep karşılıklı geliyor. Farkında mısınız? Hep çift sayı gelir bölen sayıları. Sadece karesel sayılarda tek sayı gelir. O da şundan kaynaklı. 4'ten yine örnek vereyim. 1 kere 4, 2 kere 2. Bu 2 kere 2'yi bir kere saydığımız için bunlar aslında bir tane oluyor. Normalde hep karşılıklı geldikleri için çift sayı gelmeleri gerekiyordu. Şimdi devam ediyorum.
49'dan sonra 64 o çift ama olmuyor. 64'ten sonra 9'unki 81 değil mi? Bakın 1. Ama bakın bu da 3'e bölünüyor. Bu da olmayacak. 27 falan filan. Bunları almayacağım. Devam ediyorum. 9'unki olmadı. 10'unki olmadı. Çünkü 10 çift zaten 2'ye bölünecek. 11 desek bakın 121. 1, 11 ve 121. Bu da oldu. Devam ediyorum. 14 yani 12'nin karesi 144 olmuyor. 13'ünki 169. 1, 13 ve 169'a bölünür sadece. O yüzden bunu da aldım. Şöyle biraz daha küçültelim. 14'ünki olmaz. Çift sayı zaten. 15'inki 225. Bunu almıyorum. Neden? Zaten 200'ü geçti. Yani kaç taneymiş? Şunu biraz büyütelim şöyle. Şu 1. Biraz daha büyütelim. Şu 2, şu 3, şu 4, şu 5, şu da 6. Cevap burada 6 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bir soru daha var. Son sorumuz olacak. Hakan elinde yukarıda verilen dikdörtgen biçimdeki levhalardan, yani bundan yeterince vardır falan filan, şu ıvır zıvırı geçiyorum. Bundan kare yapacak böyle, tamam mı arkadaşlar? Belli. Şu an hızlı hızlı okudum. Buna göre Hakan bu kareyi oluşturduğunda bu dikdörtgenden toplam en az kaç tane kullanılmış olur? Şurası 8 üzeri 4, burası 3 üzeri 10 metre. Şunu ben yazayım, tam görünmedi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yani 16 tanesi 8 üzeri 4'müş. Ben bu 8 üzeri 4 direkt 16'ya böleyim. Bir tanesinin şu yani şu dikdörtgen neydi bunun adı? Levhanın, bu dikdörtgen levhanın şu uzunluğunu bulmuş olacağım. Bunu bulduktan sonra. 8 üzeri 4'ü nasıl yazabilirim? Hemen şöyle yazayım. 2 üzeri 3 üzeri 4. 2 üzeri 12. 16'yı nasıl yazabilirim? 2 üzeri 4 yazabilirim. Bunu bölme yaparken çıkarma yapıyorum. 2 üzeri 8. Yani burası 2 üzeri 8'miş. Şimdi burayı bulmak istiyorum. Onun için de şuraya bakacağım. 3 üzeri 10'muş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tanesi 3 üzeri 10'muş. 3 üzeri 10'u 9'a böleceğim o zaman. 3 üzeri 9'a bölmek ne demek? 3 üzeri 2'ye bölmek demek. 10'dan 2 gitti arkadaşlar. Ne yaptı? 3 üzeri 8. Şimdi son durumda bakın. Şu aşağı doğru inelim. Elimizde şöyle bir levha var. Bu levhanın burası 2 üzeri 8. Burası 3 üzeri 8 uzunluğunda. Pekala. Şimdi ne anlıyorum ben? Şunu hatta aşağı taşıyalım şöyle hepsini birlikte. Şimdi bakın arkadaşlar. Bunu hatta biraz da küçülteyim şöyle.
Ben bunu kare yapmak istiyorsam, yani şöyle basitten örnek vereyim. Diyelim ki burası 3 santim, burası 2 santim. Buradan 2 tane, buradan 3 tane yapmam gerekir. Yani ortak katlarını bulmanız gerekiyor. Değil mi? Bunların o zaman 3 üzeri 8 ile 2 üzeri 8'in ortak katını bulmam lazım. O zaman şöyle. Buradan 3 üzeri 8 tane olacak. Buradan 2 üzeri 8 tane olacak ki tam 3 üzeri 8 ile 2 üzeri 8'i çarptığım zaman 6 üzeri 8 yapacak. Cevap 6.